Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber Rüzgar ile tabii ki de Roblox'ta
Hello Neighbor oynuyoruz.
ama at kafasında gördüğüm bir tane oyunu oynayacağız.
Yani arkadaşlar bir, mesela bıçak alıyoruz elimize, birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz.
O e eğlenceli. Evet. Böyle altı patlarımız var. Diye vuruyoruz birbirlerimize.
Evet, ben en çok bıçağı seviyorum.
Bak şimdi. Bunun adı Hello Roblox.
Hello Neighbor yaz çıkıyor. Ben de senden girerim.
Hello Roblox Neighbor. Nasıl yazılıyordu? Neighbor, Neighbor nasıl yazılıyordu?
Hello bak. Negi Bor. R yaz.
Ne?
R R. Ara.
Ne?
Hayır. Negi.
Bor.
He. Bor. Ben de senden girerim. Evet. Ara. Bak çıkıyor. Aa bu. Hello Roblox Neighbor.
Evet.
Birbirlerinizi öldürüyoruz. Ben de senden girerim. Bu şarj oluyor mu Aras? Şarj oluyor mu şu an? Olmuyor mu?
Olmuyor. Benimkinden olmuyor.
Bu seninki mi?
Evet. O yüzden olmuyor. Seninki Casper'dı. Casper, Casper, Casper. Aha burada.
Bu mu? Allah, annem şarjı bu mu?
Evet.
Allah Allah, ben de bir saat arıyorum la.
Evet. Sen
Sen şarjı mı takıyor mu şarjı? Allah Allah. Ha şimdi oldu.
şarjı da benimki şu an.
Şimdi ben sen ben senden girecektim.
Girdim.
Niye gitmedik ki? Akşam bu arada ben de video çekebilirim ama çekmek istemiyorum. Kuzenim çekiyor.
Zaten benim videomda sen varsın. Bugün bir tane Roblox'ta Piggy çektik.
Evet.
Ama geri sildik kaydı.
Aa, sen mesela hani sen giderken internet kesiliyor ya.
P U B G yüklüyorduk.
Ben hep Roblox'ta aynı oyunda olacağım. Hello Roblox değil mi? Ne yaparım ben? Bu, bak mesela sen benim adımı biliyorsun ya. Ha adım A R G F. Buraya dokunuyorsun benim üstüme. Join'e basıyorsun. Join'e basınca birbirimizi görüyoruz. Tamam mı?
Ha tamam. Ben girdim zaten de bu ne biçim bir şey ya. Dur bir dakika.
Ben mesela orada mesela Aras altta Hello Neighbor hiçbir şey yazmazsa oyunda değilim demek. Bu oyunda değilim demek. Mesela orada kırmızı ışık çıkıyor yani orada. Oyuna bakıyorum demek. Oyunlara bakıyorum demek.
E ben zaten nasıl olacak ya?
Hı hı.
Bak bu arada ikimiz de aynı karakterdeyiz.
Aa bak adam.
Sadece ellerimiz farklı.
Bıçağını aç öldür. O silah.
Silah. Kes.
O seni mi öldürdü, sen onu mu öldürdün?
Öldüremiyorum ki.
Ha onu öldürdün. Sen. Git git.
Yürüyor.
Hani sen yeni girdin ya, o yüzden gözüküyordur. Arkadaşlar şuradan gidiyorsun ona. Şuradan şuradan. Git biraz daha git. Sen yeni girdin ya. O yüzden. Bak ben de yeni girdim, onlar gözükmüyor, gördün?
Benim görebiliyor musun? Dur zıplayacağım.
Evet seni görebiliyorum, sen buradasın tam. Zıplıyorsun.
Gelme, gelme. Özelim var. Üstümü değişiyorum, gelme.
Öldüreceğim şu an herkese. Değiştirme lan, sen öldüreceğim.
Değiştirdim bile. Hoppa.
Sen öldürdün lan. Oğlum başka biriymiş. Beni öldürdü.
Seni gördüm oğlum, tam oradasın.
Ya onlar öldürebiliyor, biz niye öldüremiyoruz?
Öldüm lan.
Ne oldu da?
Öldüm, beni öldürdüler. Ben biz yani yeni girdik ya. Bak teker teker açılıyor işte oyunlar.
Ha? Ha şu an iki tane mi? Yok. Birkaç tane ev gözüküyor şu an. Ama ben gidemiyorum ya. Çıkmak istiyorum.
Çık. Bak şu evler. Hello Neighbor'ın evi o.
Evden çıkamıyorum, evden.
Orası Hello Neighbor'ın evi.
Evden. Biliyorum, biliyorum. Aa çıktım, böyle çıkılıyormuş.
Bah- arka bahçeye çıktım.
Arka bahçeden de çıkabilirim.
Gel buraya pislik D R F N.
Hop.
kırk yedi. Sen neredesin? Sen seni öldürmek istiyorum. Aha gel buraya.
Buradayım.
Gel buraya. Bak ben de senin üstüne elimden aynısını girdim, gel. Gel.
Aa bir dakika lan, vuramıyorum.
Gel.
Neden vuramıyorum?
Hayır sen bıçağı aç. Vurdun lan beni.
Aa bakalım. Öldür. Ben öldüremedim galiba.
Sen bıçağını aç.
Bıçakta zaten.
Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Benimki donuyor ya. Ben oynayamıyorum.
Ben de oynayamıyorum ki.
Baksana. O zaman çıkalım.
Çıkak o zaman. Piggy'ye girelim.
Girme. Şeye girelim.
Neye?
Videoyu kapatsana, bitir videoyu. Çünkü oyundan çıktın ya.
Yok lan dört dakika ya. dört dakika oldu. Piggy.
Şeye girelim ya. Hmm, Piggy değil de. Başımız çok ağrıdı.
Bu arada gençler sabahleyin başımız ağrıdı ama güzel iyi oyun oynadık. Hatta bunun önünde şey panda spawn oldu. Panda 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 Piggy spawn oldu bir anda.
Bir şey değil mi?
Hı.
Ona onu onu da ondan başım ağrıyor daha. Geçmedi başımın ağrısı ondan.
Yo. Benimki geçti ya. Bu da bir saattir girmedi. Ne yaptıysa.
Bana kayıt ol diyor. Bu yalan. Mesela sana kayıt ol diyor ya, oyundan çıkıp yenisinden gir, öyle oluyor.
Piggy'ye girdim, bekliyorum seni. Ana. Ne oldu la? Birden kırmızı ekran geldi.
Play'a bas.
Seni bekliyorum ya.
Play'a bas, ben geri geliyorum, senden geliyorum. Bak. Gir. Bak beni anla, anlamak istiyorsun ya. Beni de anlamak istiyorsan.
Hı.
Mesela Aras sen Piggy'den çıktın ya. Bekle açılsın şu bir ya. Mesela sen Piggy'den çıktın. Bu daha Piggy'de mi diyorsun? Buraya basıyorsun. Hani oyundan çıkıyorsun ya sen buraya basıp. Şuraya basıp siliyorsun. Şöyle. Tekrar Roblox giriyorsun. Öyle bak hangi oyunda olduğumu tekrar görüyorsun, tamam?
Hangisini seçeyim? Chapter dördü seçiyorum.
Hayır, mesela sen benden giriyorsun ya. Sen benden giriyorsun ya. Eğer orada ben yoksam, eğer orada ben yoksam çık oyundan, şuraya bas, sil, yenisinden gir. Hangi oyunda olduğumu zaten anlarsın. Üstüme basıyor bak, anlıyoruz buradan. Piggy Alpa yazıyor ya, oradan anlıyoruz.
Alpa.
Bak gay. Aa biz video. Allah Allah. Biliyor musun chapter biri seç. Botumu seçeceksin. Aa traitor vardı baksana.
Chapter üçü seçtim. Ya Rüzgar bu niye gözükmüyor? Bunlar.
Gözükecek. Hani sen yeni girdin ya.
Bekleseydim ya sen.
Allah malaşkoma. <laughs>
Bad guy.
Peki apa buke angorosi.
Gitme bir yere.
Sen ölüm ben.
Gidersen ölürüm ben. Aa. Bunun TikTok'unu çektik biz.
Evet arkadaşlar. Gitme bir yere.
Bir de bunun arkadaşı bizi kandırdı.
Evet.
Bizim ben
YouTube hesabı yokmuş ki zaten.
yani Roblox sadece şey hesabı varmış.
TikTok.
Evet, TikTok hesabı varmış. Bize kazıklı, bize kazık atıyor. Ne diyorsunuz? Ne diyor biliyorsunuz mu? GoPro diyor.
Hı.
Yalancı. GoPro başka bir kanal.
Evet arkadaşlar.
Bildiği bir kanalı söylemiş.
Belki bilmediği kanalı söylemişti. Bak benimki de açıldı. Kapı için.
Bilsin öyle. Oldu.
Bak açılıyor kapılar. Bir tane bas açılır o.
Bende niye açılmıyor? Açılmıyor bende.
Açılmaz. Niye de?
Neden?
Aa kız oraya nasıl geçmiş?
Bug olmuştur. Merdiven buradan atlamıştır.
Ben atlayamıyorum.
Öldürdü ya. Sana bakarken Piggy geldi öldürdü. Bak orada.
Sen bana niye bakıyorsun ki?
Ya o, oradan izliyordum. Öldüm ya.
Ben de burada sıkıştım. Bak bir tane dokun açılıyor kapılar.
Öldüm ya.
Allah sana belanı versin. Öldüm.
Nerede öldürmüş?
Bunun iyisinden girelim, bazılar hileci de. Baksana buraya nasıl gelmişler orası kilitliyken.
Gidi. Dur ben de ona geliyorum. Bu mu? Heh, bu.
Hey bunlar bak bu, bak Aras aşağısı kilitliyken buraya geldiler nasıl? Ben oyna.
Bug olmuştur. Bug olmuştur.
Hayır hile yapıyorlar kesin her yerden geçme hilesi.
Olabilir.
Aras o zaman çıkak yenisinden gerek mi? Bunlar hileci olduğu zaman biz pikiyken bunlar asla öldüremeyiz.
Evet o zaman oyundan geri çıkak gerek.
Sen çık ben sen o bu sefer sen benden gir.
Tamam.
Sen bekle. Çık buradan.
Bekliyorum.
Çık sil. Ha, tamam.
Oo bacağım yandı lan.
Arkadaşlar öleceğim ben şu an. üç, iki, bir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. İşte öldüm bile. Niye girdin? Girmeyeceksin ben oyuna girince. Akılsız bir insanı. <laughs>
Ben ne bileyim oğlum ya.
Oo, ben yat yat yat.
Göt. Göt.
Mesela ben oyuna girdim ya Aras. Açmıyor gördün mü? Ben senden girmeliyim. Hadi sen gir ben senden gireyim. La la maldam. Demek ki ben çitiye girdim. Tamam. <laughs> Ay Pep çitiye girmiş gördüğünüz gibi. <laughs>
Geber.
Aras Dumgan.
Dumgan.
<laughs> Kok kok kok.
Komik mi?
Çok çok çok. Kok kok kok.
Küçük küçük.
Mik mik mik.
O zaman başlayalım.
İyi başladım. Aa, başka bir yerdeyiz bu sefer.
Aa, bunları geçmişler bakın. Bakın arkadaşlar. Bunları yapmışlar ada. O kadar oynamışlar. Baksanıza her yerde bir anı var.
Aynen. Kırmızı ışıklı olan şey Piggy, tamam mı?
Evet biliyorum biliyorum. Şey o mister P. Aa bakın burada bunny çıktı. De kaçın kaç kaç. Oha gör, görmedi.
Sana şey atmıştı bomba. O.
Yo ben hareket ediyordum.
Evet, değişmiş oyunumuz. Ben de video çeksem mi ki? Aa bak, bende çekme yok. Ben kapattım çünkü buradan. Kapattım buradan.
Sildim mi oradan?
Ne, hayır silmedim bunu. Kapattım. Aa, oyunumuz bitmiş. Aras Dungan. Ben kimi acaba takip istersem? Aras Dungan.
Bana.
Sen beni takip isteyen var mısın? Aa.
Varım ya.
Bak biri seç, biri seç. Cevaplar bir, cevaplar bir.
Bir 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 bir. Koş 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 koş.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın da yaşasın. Oh my God. Hayır. Cevaplar ikiyi niye seçtin?
Şaka yaptım ya, şaka yaptım. Şaka yaptım.
<laughs> O zaman ben de gider cevaplar on ikiyi seçerim.
Ne? Git de geber.
İnfastörü seç.
Tamam. Infected. Ben de kaçayım.
<laughs> Tamam onu seçme, sen seçme. <laughs>
Infected'ı seçeceğim ya. Oğlum bu niye gelmedi?
Seçtin mi?
Heh.
Seçtim seçtim. Üç kişi seçtim bu arada.
dört üç iki.
Kim oraya bastı?
Oğlum sen de hemen oğlum sen de hemen başlıyor ya.
Acaba kim Piggy? Acaba kim Piggy? Aras Dungan sensin.
O zaman ben seni öldürmem.
Hayır. Ay, beni öldür.
Gerçi doğru. Seni öldürürüm, doğru doğru.
Öldür.
Infected'daydık ya, sen de olursun.
Hey. Evet öldür. İkimiz oynuyor.
George, hmm, kayıp olan George'un en son görüldüğü yer burası.
Evet.
Yani George, o ses de neydi?
Evet. Buraya girmeliyiz. What has turned? Orada peki.
Aa! Oğlum kendimizi öldürdük la.
Ne oldu?
Kendim kendimi öldürdüm.
Ağzın güzel. Aa, burası neresi?
Kendi kendimi bayıltıp kendimi kaçırdım.
Piggy. Evet. Piggy bizi kaçırmış. Baksana ben eğildiğimde böyleyim.
He gördüm gördüm. Şöyle.
Hı.
Aa bak göstereyim. Bak şöyle.
Salak Piggy yazacağım. Ha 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 yazacağım. <laughs>
Ulan senin ben yazayım ben de.
Hadi bir yakalar. Yakalayabilirsen yakala Piggy.
Salak Piggy yazsana ben de. Ulan senin yazayım.
Allah seni belanı versin mi geldi buraya? O gel, Allah gelme.
Oğlum rüzgar vuramadım zaten.
Ne? Ne olur yakalama.
Vuramıyorum lan. La rüzgar vuramıyorum.
Selam.
Ha vurdum.
Vurdun lan bana, aferin. Oğlum kız geliyor oğlum. Aras. Atlayacaktı kız. Aras. Sen yukarıdaki kıza git. Sen yukarıdaki kıza git. O atlayacak ya. Yukarıdaki kıza git sen. O buradan atlayacak, ben de onu yakalayacağım hadi.
Atlayacak, atlayacak. Atlayacak. İyi de at doğru atlamaz.
Atlarsa ölür. Atlarsa ölür. Ah, yakaladın mı?
Vurdum. Vurdum. Gel bakayım sarı çıyan. Şerefsiz.
Ne olmuş?
Nereye çıktı bak?
Ben onu yakalarım.
Nasıl yakalayacağım?
Çekil çekil. Çok basit lan. Oğlum çekilsene. Peki.
Ben de bir denemek istiyorum.
Çok basit. Çok basit.
Nasıl?
Çok basit. Oh my god. Geliyorum kız. Olmadı.
Gelemiyorum kız.
Buldum nasıl yapacağımı.
Hop atlayamadım. Böyle mi yapacaktın?
Buldum ki.
Nasıl?
Yukarıdan onun üstüne atlayacağım.
Olur mu?
Olur. Buraya tahta gerek.
Dur.
Oraya tahta gerek. Ona nasıl yetişeceğiz?
Hmm, bilmem. Dur bir dur çekil. Çekil bir. Bunu nasıl geçti ya? İnsan olsaydım geçebilirdim belki.
Evet, eğilerek. Ben onu biliyorum ya. Buraya tahta gerek onun için.
Anam olmadı ya. Ay eteğim kaydı. Eteğimden kaydı.
Hi. Buraya şey gerek. Oraya tahta gerek. Yoksa o kızı asla yakalayamayız.
Oğlum sen senin telefon senin tablette neden turuncu gibi gözüküyor eteklerimiz?
Çünkü turuncu.
Turuncu değil kırmızı.
Sen de kırmızı gözüküyor. Piciciğim.
Oo şöyle arkadan bakayım. Oo.
Zıpla. Geliyorum.
Sapıklık gol şey dakika bir gol bir sapıklık başladı.
Gelemedim.
Oo.
Yakala onu.
<laughs> Oğlum vuramıyoruz ki.
Niye vuramıyoruz? Bak o oyundaki gibi kızın aynısı bak.
Oyunda vardı ya. Ha sabah sabahki gibi.
Hı.
İki kişi saklandıydı. Ya mouse'u da vuramıyor ki adama.
Hı.
O kesin bot da ha var ya o mouse'u var ya bottu.
Bir şey diyeceğim mi? Keşke sen insan olsaydın. Tahtayı alıp oraya koyardın. Bir de bunu güzelce yakalardık.
Bir dakika lan. Başka adam mı kalmadı ya?
İndiremiyorum. Kızı indiremiyorum.
Başka insan mı kalmadı?
Pek kalmadı. Buraya tahta gerek. Herkes kaçsın.
Şerefsiz ya.
Kız bir insin. Hadi.
Her
Kapıyı ört Aras oradan. Oraya girsen kapıyı ört. Çık da in. Aras gel yanıma. O kız bir atlasın oradan.
Ben değilim o, ben değilim.
Hmm. Saklanın.
Ben buradayım.
Atlamıyor ki o da ya.
Koşa koşa yakalayacağım onu. Allah Piggy gücü.
Mal.
Ayağını yakalayacağım. O zaman herkes saklansın hadi.
Kör Piggy, kör Piggy, kör kör kör. Kör Piggy, kör Piggy.
Seni öldürmeye geldim. Ah. O kızı öldürmemiz için biz bin tane ekmek yemeliyiz la.
Hele. Kırk fırın ekmek yemek gerekir.
Yani.
Ne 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 kör Piggy, kör Piggy. Ne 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 ne.
Bak Piggy dans ediyor gel. Ben dans ediyorum bak gel.
Dans mı? Dans, dans, dans.
Piggy dans ediyor. Edemiyorum la.
Onun dans nerede? Dans. Dans.
Aa bir kişi daha var, kapıyı açtı herhalde.
Anam yanlışlıkla oyun altı aldım.
Prenses mi? Ses.
Prenses geber. Gebereceksin. Prens olacaksın.
Hayır olamayacağım.
Oğlum atlasana ya.
Ben onu.
Son çare atlaman gerekecek. Gel Rüzgar aşağı. Hı. Boşuna uğraşma bence.
Bir kişi daha öldü. Kız orada yakalamıyorlar, yakalayamıyorlar diyor ya. Aa seni yakaladık işte. Psikopat.
Ah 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 yes. Ya in aşağı, oyunun tadı, tadını bırak.
Aa bir yere bir yere bir yer kal.
Bir dakika bir şey yazacağım.
Niye inmiyorsa Prenses Melih? Oğlum Piggy'ye bak be. Gel Piggy sen bunu öldürebilirsin hadi.
Oradan.
Hayalet Piggy.
Ha. Geçemez ki oradan. Sence kim yazdı onu?
Hayır yazmış.
Ne olur yazmış. Sen de.
İndi. İndi zannettim ben.
Hayır. Ebenin iki yazayım. Küfür etsene la.
Bak öldürmeyeceğiz yazacağım, sen de evet yazacaksın. Evet yaz. Evet yaz. Öldürmeyeceğiz yazdım, evet yaz.
Hemen.
Biz bunların hepsiyle arkadaşız hadi. Evet yaz. Bak. Evet.
Evet.
<laughs> Ürücüksün bu kız. <laughs>
Çekil de arkasından.
<laughs> Öleceksin ama.
Hiç komik değilsin.
<laughs>
Hala değilsin.
İnsan o. Gidiyorum. Yakalamaya gidiyordum, gördün mü? Aras.
Görmedim görmedim dur dur.
Burada sadece küçük pigiler geçebilir. Bak Aras, beni izle bak. Kızın yanına gidiyorum bak. İyi izle beni.
İn or... Ha, dur yapamadım.
Ne oldu?
İn oradan.
Oğlum dur la. Daha yeni kızı yakalıyordum. Daha yeni kızı yakalıyordum.
Öldürüm. Dur ben de yazayım.
Öldürmeyeceğiz yaz. Hepimiz kanka yazacağız, öldürmeyeceğiz yaz. İnme yazmış. İnme prenses yazmış. Niyeymiş? En son o bizim kurbanımız. Onu yiyeceğiz. Kayıp kurban bayramı bugün ya. Pigiler insan yer. Değil mi?
Evet.
O yüzden seni yemeye geliyorum. Bugün ben karnımı doyuracağım lan. Size yok o yemek. Tamam mı? Yo, ben yiyeceğim de. Hadi.
Dur. Şunu yazamadım.
Gidiyorum gidiyorum. Aras niye geliyorsun? <laughs> Gidiyordum ya tam. Çıktı ya. Tam gidiyordum, gördün mü? Ha orada.
Ha, bir dakika kaldı. Ne yapacaksın şimdi? Ne bok yiyeceksin?
O mu?
Evet.
Ölecek, biz kazanacağız.
Yani biz kazanacağız.
Aslında var ya, hiç kimse kazanamıyor.
Yani doğru. Ama o kaçamıyor ki. Kaçamıyor ki bizden. Saklanıp duruyor anasını satayım.
Anasını koyayım ya.
Pir Anasını koyayım.
Hi.
Hemen küfür etme öyle.
Sen de küfür ediyorsun.
Ben öyle mi ediyorum? Ben küfür.
Anasını satayım ya.
Aa, odan satıyor.
He.
İyi de ben öyle küfür et.
Ben de edeyim.
O küfür değil ki.
Aa, ben de dans, aa, ben de dans edeyim.
Edilmiyor ki.
Ediliyor.
Nereden?
Yapayım mı?
Ya.
Ne gördün?
Aa.
Hı.
Ne yazdın?
Göstereyim bak. Diye basıyorsun ya. Sayılara basıyorsun, bunu alıyorsun. E yazıyorsun. Boşluk. Dan C. Bu kadar. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Öldürdü. Öldürdü. Öldürdü kızı.
Tamam o zaman tekrardan gerek.
Kızı öldürdü.
Ben de aynı dansı yapıyordum, gördün mü?
Hı? Kızı öldürdü oğlum.
Ben de aynı dansı yapıyordum.
Son anda kızı öldürdü.
Öldürdü. Oğlum ne oldu la? Ben geri döndüm nasıl olduysa.
Onu nasıl öldürdün?
Parmağım annem etinden kesmiş.
Ney?
Ha, parmaklar bazen etinden kesiliyor ya.
Neden?
Acılıyor. Etinden kesiyorlar şımarma diye. Chapter bir.
Ee, chapter ikiye bu sefer. Bu sefer chapter iki.
<laughs> Bu yaş ne oluyor? Ay çok ciddiyim.
Za. Benim dediğim oldu.
O zaman şey seçeceksin, traktörü.
Tamam lan. Traitor kötü ama ya.
Yo, virüs bıçaklıyor. Saplıyor, öldürüyor.
I, I, I. Piggy gene bizi öldürüyor. I, I, I.
Ya Player seçmişsiniz.
Vallahi ben bunu seçecektim, Traitor. Traitor'ı seçemedim lan. Hemen de seçtiler. Prenses. Yaktım seni sarı patates.
<gasps> O kız pro. Hani
Bir şey diyeceğim. Çok güzel oyun olmadı mı? Ey, karakolda kimse yok mu?
sen İngilizce biliyor musun la?
Dikkat. Yo, ben videolardan duydum. Dikkat dikkat. Canavar ıı, karakolda. Hemen garaja inin.
Nigara, aa, beni öldürdü o.
Can, başka bir canavar mı? Bu biraz ürkütücü.
Piggy bu, Piggy.
Hemen aşağıya inmeliyim.
Bu Piggy.
Hemen inmeliyim aşağı.
Oradan değil, gel. Bu kapıdan.
Şuradan doğru. Ama benzin bulmamız lazım.
Evet, benzin bulmamız lazım. Nereden? Burada çıkış kapısı var.
Hop. Benzin bidonu lazım.
Ben biliyorum, gelin nerede olduğunu.
Nerede? Neredesin?
Piggy uyandı. Bu yeşil şeye sakın dokunmayın.
Neredesin? Hı. Biliyorum biliyorum, zehir o.
Zehir.
Zehir evet. Niye dokunayım ki? Salak mıyım ben?
Hayır, beni öldürdü zehir.
Öl ölmedin oğlum.
Biliyorum kız.
Görüyorum, önüm, önümdesin.
Biliyorum biliyorum da. <gasps> Evet, İngiliz anahtarını buldum.
Ama nasıl alacağız ki?
O dokunarak, üstüne dokunarak.
Ben alamıyorum.
Ben aldım İngiliz'i. Gidip hemen kapının orasını açacağım.
Ama bana şey lazım.
Piggy geliyor.
Ee, şey bidonu. Benzin bidonu lazım bana.
Kaçın kaçın, Piggy geliyor buraya. Aras kaç, Piggy geliyor.
Hı.
Saklan.
Hapishanelere gireyim mi? Göremedim ya, göremedim.
Öldün. Piggy'yi alamıyorsun.
Göremedim ya, biliyorum. Oğlum ya. Sen de ölsene.
Ölümem asla ben. Ben ölürsem ne olur var ya.
Ne olur?
Bu hayatım biter.
O şimdi buraya geliyor değil mi?
Kesin. Oğlum yürüme, yürümeden kayıyorsun resmen. Yürümeden yürümeyi başaran. Yürümeden yürümeyi. Prenses. Yaktım seni sarı patates. Nasıl?
Güzel.
Prenses. Yaktım seni pa sarı sarı patates. Yok. Şu mavi patates. Patates. Neyse gençler, bu videodan bu kadar. Bay bay. Bu arada beş yüz like gelirse facecam yapacağım.